Size lazım olan ölçü, bütün insanlara, bütün Müslümanlara lazım olan ölçü Kur'an, sünnet, imamların içtihatları. Bu sonradan gelen imamların değil. Bu sonradan İngiliz soytarısı olmuş, Mossad soytarısı olmuş, C I A soytarısı olmuş, Masonların soytarısı olmuş, Afganici olmuş, haricici olmuş, bilmem ne oldukları belli değil. Bunlar değil. Bunların yetiştirdiği beslemeler değil. Mossad'dan nemalananlar değil, C I A'den nemalananlar değil, İngiliz uşağı olanlardan değil. Siz ilklerin yolunu seçin. Bu da hadiste sabit. İlklerin yolunu seçin. İngilizler geldiler bu Anadolu'da dergahlar kurdular, tekkeler kurdular. Başlarına yetiştirdikleri şeyhleri koydular. Evet. Bazen diyorlar ya dergahlar, tarikatlar kapansın diye. Evet, İngilizlerin kurduklarını da kapatın hadi. Hadi Mossad'ın kurduklarını da kapatın. Hadi Mossad'a çalışanları tespit edin, kapatın. Hadi C I A'ye çalışanları kapatın. Hadi Fransızlarla işbirliği yapan dergahları da tekkeleri de kapatın. Hadi İngilizlerle beraber çalışanları da kapatın. Kapatın bunları. Mason derneklerini de kapatın. Lions derneklerini de kapatın. Onlar da tekke gibi, tarikat gibi çalışıyorlar. Onların kökleri içeride de değil. Kapatın. Ama yok. Onların dertleri Kur'an ve sünnetin yaşanması ve yaşatılması için mücadele eden, çalışan dergahlar, tekkeler. Onların dertleri o. Başka bir şey değil. O yüzden ölçü Kur'an ve sünnettir. İmamların içtihadıdır. Sünnet dediğimizde yelpaze geniştir. Ben hadis-i şerifleri malum ayırmıyorum. Bu sahihti, bu değildi diye. Hadis kitaplarına geçen bütün hadisleri sahih olarak görüyorum. Benim haddime değil bu zayıftı, bu hasendi, bu haberi vahitti. Bu benim haddime değil. Ben hadis kitaplarında geçen bütün hadisleri sahih olarak kabul ediyorum. O yüzden kim Kur'an'a uymuyorsa, kim sünnet-i seniyyeye uymuyorsa, kim imamların ictihadına uymuyorsa, kim sufilik yolunda, ilk sufilerin yoluna uymuyorsa o kimse sapıktır, sapkındır. O kimse Allah muhafaza eylesin. Durduğu konuma göre, duruma göre ya kafirdir, ya münafıktır, ya mürtettir. Rabbim cümlemizi onlardan muhafaza eylesin.